Ulusal Kanal yirmi yıldır ekranlarda. yirminci yılını da anlamlı bir şekilde etkinliklerle kutlamak istiyoruz. Aslında bu sergimizde bunların başlangıcı diyebiliriz. Mavi Vatan Resim Heykel Sergisi.
Ulusal Kanal tarafından düzenlenen Mavi Vatan Resim ve Heykel Sergisi sanatseverlerle buluştu.
Ulusal Kanal olarak Mavi Vatan mücadelesinin, Mavi Vatan Destanı'nın sesi ve nefesi olan bir yayın organıyız. Yani bu mücadele ilk günden beri Ulusal Kanal ekranlarında e, dillendiriliyor.
Çok isabetli bir isim.
otuz civarında ressamımızın ve heykeltıraşımızın eserlerini sergiliyoruz.
İstanbul Beyoğlu Belediyesi'nin ev sahipliğinde düzenlenen serginin açılışına ilgi yoğun oldu.
Yani her zaman böyle bir sergiyi bulamazsınız.
Mutlaka en iyisidir, ondan eminim. Türkiye'nin en seçkin sanatçılarının, ressamlarının eserleri var, o kadarını biliyorum.
Sergiyi gezdim, çok güzel.
Açılışa Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek ve Beyoğlu Belediye Başkanı Haydar Ali Yıldız katıldı.
Çok güzel Mavi Vatan, tam bugün için çok anlamlı ve burada sanatla vatanseverliğin buluştuğunu görüyoruz.
Mavi Vatan sergisi en çok da Beyoğlu'na yakışırdı. Ulusal Kanal'a, çok değerli yöneticilerine, Sayın Vatan Partisi Genel Başkanı'na çok çok teşekkür ediyorum. Ulusal Kanal izleyicilerine de teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar diliyoruz. Sağ olsun.
Sergide Başkan Yıldız'a misafirperverliğinden ötürü plaket takdim edildi.
Bütün Anadolu'ya etkinlikleri, sergileri, sanatı yayacaklar. Dolayısıyla genç ekibimize çok teşekkür ediyoruz.
Mavi Vatan ismi çok güzel. Ben hep denizle uğraşan insanım. Deniz tabloları da yapıyorum. Bana çok uygun.
Değerli sanatçılarımız var. Güzel de çalışmalar gördüm.
Türkiye'ye Mavi Vatan'ın önemini anlatan otuz Eylül iki bin on dokuzda aramızdan ayrılan Amiral Soner Polat da anıldı.
Bu sergide de benim de bir katkım olsun diye Soner Polat'ı çalıştım.
Amiralimiz Soner Polat komutanımızın da burada gördüğünüz gibi kendisinin de bir resmi var. Onun da hatırını, anısına saygıyla böyle bir sergi düzenliyoruz.
Gayet başarılı, çok seçkin sanatçıların eserleri var.
Türkiye'nin seçkin ressam ve heykeltıraşlarının eserleri yirmi sekiz Şubat'a kadar sergilenmeye devam edecek.
Harika eserler, hepsi birbirinden güzel. Bakıyoruz. İnşallah biz de e, talip olacağız inşallah.